Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün anın enerjisinde sizin nasıl olduğunuza bakacağım. Sizin nelerin beklediğinize bakacağım. Dün aklınızdaki kişi için yapmıştık bu açılımı, hatırlıyorsanız. Anın enerjisinde o ne durumdaydı ona baktık ve gelecek planları, sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakmıştık. Şimdi ben e, sizin ne durumda olduğunuza, beni dinleyen tarafın ne durumda olduğuna bakacağım anın enerjisinde. Daha sonra da ilişkiye bakış açınızı ve sizi nelerin beklediği yönünde bir açılım olacak. O şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi başladık bakalım. Ben anlatırken açılıma başladım bile. Önümüzdeki haftadan itibaren kamera açımı değiştiriyorum arkadaşlar. E, masamı da farklı şekilde düzenleyeceğim. E, daha güzel olacak diye düşünüyorum. Hem kartları görmeniz açısından hem de görsellik açısından daha hoş olacak burası, bu masa. Daha da kullanışlı olacak benim için. Bu arada her videoda söylemek zorunluluğunu hissediyorum. Eğer videolarımı beğenip uyumlanıyorsanız arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni yapın. Hatta yorum da yaparsanız memnun olurum. Kanalım çok yeni. Benim motivasyonunuza ihtiyacım var, öyle söyleyeyim. Bu beni çok mutlu eder. Eğer uyumlanıyorsanız tabii. Kanalıma lütfen abone olun. Videolarıma da beğeni yapın. Zorunluluk yok tabii. Ben sadece isteğimi dile getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu kartlar sizin anın enerjisinde ne olduğunu, nasıl olduğunuzu öğrenmek içindi. Bir de Periyama'nın Doğanın Ruhu kartlarından bir metafor seçelim bakalım. Sizin enerjiniz şu an ne durumda? Aklınıza kişiye dün rüzgarın ruhu çıkmıştı hatırlıyorsanız. Bir yaprak gibi sürükleniyordu oradan oraya. Bakalım siz ne durumdasınız? Ağacın ruhu, kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Siz arkadaşlar aklınıza kişinin tam tersine kök salmışsınız. O böyle kuru bir yaprak gibi rüzgarda oradan oraya sürükleniyordu. Olaylar onu nereye çekerse oraya gidiyordu ve olaylara uyum sağlamaya çalışıyordu. Sizse tam tersine kök salmışsınız. Sağlam ilişkiler kuruyorsunuz. İşinizde sağlam adımlar atıyorsunuz. Huzurlusunuz, sağlıklısınız. Ee, gayet böyle güvenli bir şekilde kendi konfor alanınızda bulunuyorsunuz. Öyle görünüyorsunuz. Bakalım şimdi ne durumdasınız? Kartlarımızı açtıkça görelim.
Dünkü yoksunluk, partnerinize çıkan, aklınızdaki kişiye çıkan yoksunluk size de çıktı arkadaşlar. Sanki dünkü açılımın devamı arkadaşlar. Bakın şimdi burada iki kart var. Ee, şu da sizin enerjiniz olarak çıkmıştı dün ve bu enerjiniz hala devam ediyor. Ulaşılmaz güveni, e, ulaşılması zor. E, kendi alanında, yani şu ağacın ruhu kartıyla da çok uyumlu oldu. E, kendi güvenli alanınızda, kendi huzurunuzda, kendi refahınızda görünüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi. Siz de bir ilişkiden dolayı olabilir ya da iş hayatınızla ilgili dinliyorsanız işinizdeki sıkıntılardan dolayı olabilir. Sağlıkla ilgili de olabilir. Bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Bir takım yoksulluklar, yoksunluklar çekmişsiniz arkadaşlar. E, bu dediğim gibi sağlık olabilir, iş olabilir ama aşk hayatınızla ilgili de olabilir. Yani maddi açıdan sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. İyileşmek için hastalıksa bu e, bir biraz uzun sürmüş olabilir iyileşmeniz. Aşk acısıysa eğer bir terk ediliş varsa, bir ayrılık varsa burada bir yoksunluk çekmişsiniz. Geçmiş zamanda e, maddi açıdan da sıkıntı çekmiş olabilirsiniz geçmiş dönemde. Şu anda siz gözlerinizi kapatmışsınız, eliniz kolunuz bağlı görünüyor. Hareket edemiyorsunuz. Bu sizi çok yoran konuda. Ve ufak bir teklif, bir adım bekliyorsunuz arkadaşlar ya da bir fırsat, bir şans bekliyorsunuz. Ama artık eskisi kadar da şu enerjide değilsiniz, yani böyle yoksun ve kötü enerjide değilsiniz. Siz kendi alanınızda, kendi güvenli alanınızda, kendi huzurunuzda, yalnız başınıza e, güvenli bir şekilde yaşıyorsunuz. Hani kalbiniz kırık da olsa başka şeylerle kendinizi oyalıyorsunuz. Hayata bir şekilde tutunuyorsunuz. E, konforunuz yerinde görünüyor ya da huzurlusunuz, öyle söyleyeyim, bulunduğunuz yerde. Maddi durumunuz da iyi olabilir bu arada. E, yani bu eski üzüntülü haliniz yok arkadaşlar. Bundan bir, bir çıkmışsınız siz. Yani şu anda daha sakin karşılıyorsunuz ya da o çok üzüldüğünüz dönemleri atlatmışsınız. Bir bunalımı atlatmışsınız, öyle söyleyeyim. Bakalım. Evet, bakın. Bu yaşadığınız nedir diye ona bakıyorum şimdi. O her neyse size ölüm gibi gelmiş arkadaşlar. Yani ölüm acısı gibi gelmiş ve büyük bir üzüntü yaşamışsınız. Ha bu arada burada hastalık kartıdır aynı zamanda. Yani ailenizden ya da sevdiklerinizden birini kaybetmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok büyük bir acı yaşatmış size. Yani beni aşktan yana dinlemiyorsanız böyle bir şey de olabilir. Sizi çok üzen bir ölüm, bir vefat yaşanmış olabilir hayatınızda. Ee, ve çok ağlamışsınız tabii ki, çok üzülmüşsünüz. Böyle bir şey de olabilir ama böyle bir şey yoksa da e, Değişen bir şey olmuş hayatınızda sizin. İş hayatınızda veya aşk hayatınızda. O değişen bir şey ya da biten bir şey. Her neyse sizi çok üzmüş, çok ağır yükler e, yaşatmış size, taşıtmış. Evet, bu sanki çoğunluğunuzda aşk gibi görünüyor. Çünkü yaşadığınız bir yoksunluk var demiştim ya da yoksulluk demiştim. Bu yoksunluk e, bir kıskançlık, bir e, kıskançlıktan dolayı olmuş arkadaşlar. Yani bir ilişkinizde belki bir kıskançlık yaşandı. E, belki siz şu anda ayrı olduğunuz kişiyi kıskanıyorsunuz ve bir iyileşme dönemine geçmek istiyorsunuz ya da onu kıskandırdığınız bir dönemdesiniz. Kendinizi iyile, bu şekilde iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Yani şuradaki kalp acısı gibi görünüyor arkadaşlar. Şuradaki kalp acısı gibi görünüyor ama hala emin değilim diğer kartları açmadığım için. Eğer paradan yana bir yoksulluk, bir e, sıkıntı yaşadıysanız yine burada da bir iyileşme istiyorsunuz, bir, e, bir şifalanma istiyorsunuz. Aşktan yana da olsa yine aynı şekilde bir iyileşme istiyorsunuz. E, burada bir kıskançlık var yalnız. Bu mesela iş hayatınızda rakiplerinizin size olan kıskançlığı ve bu kıskançlıktan dolayı da siz işinizden olmuş olabilirsiniz mesela. Ya da aşk hayatında karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin ya da partnerinizin size yaşattığı kıskançlıklar, size yaptığı kıskançlıklardan dolayı da bir ayrılık girmiş olabilir araya. Ben bütün versiyonları söylüyorum arkadaşlar. Çünkü herkese göre değişiyor biliyorsunuz. Ve siz bu işi kabullenmişsiniz arkadaşlar. Yani şurada bir eli kolu bağlı diyorsunuz ya. Burada bir ölümle değişim var demiştim. Bu değişimi siz kabullenmişsiniz arkadaşlar. Yani çok acı çekmişsiniz, çok yoksulluk çekmişsiniz, çok yoksunluk çekmişsiniz. Bu sevgili veya iş her neyse bu durumu siz artık kabullenmişsiniz. Evet, endişeleriniz var, kaygılarınız var, korkularınız var. Önünüzü göremiyorsunuz, gözünüz bağlı, gelecekte ne olacak bilmiyorsunuz ama siz bu durumu mecburen kabullenmişsiniz, öyle söyleyeyim. Ya aklınızdaki kişi sizden ayrıldı ya da siz ondan bir şekilde ayrılmak zorunda kaldınız. Bunu bir süre kabullenemediniz ama artık kabullen, kabullenişe geçmişsiniz. Ya da arkadaşlar e, işinizden ayrıldınız ya da işinizi kaybettiniz. Bir süre bunu da kabul edemediniz ama artık bir kabullenmeye geçmişsiniz. Fakat yine de gelecek için endişe çalıştırıyorsunuz. Gelecekte ne olacak? Şimdi burada bir somut teklif vardı beklediğiniz.
Bakalım bu nedir? Burada bir ihanet çıktı arkadaşlar. Ben yine iki versiyon üzerinden gideceğim. Evet, aşk hayatınızda bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Bu üçüncü kişi olabilir. Üçüncü kişi olmadan da ihanet olabiliyor biliyorsunuz. Mesela e, yalanlar söyleniliyor size, ikiyüzlü davranılıyor, aldatmaca aldatılıyorsunuz. Hani yalanlarla aldatılıyorsunuz, başka kişilerle değil de göründüğü gibi olmayabiliyor aklınızdaki kişi ya da partneriniz. E, böyle bir şey de olabilir. E, ve köklü ve sağlam bir ilişki, böyle siz şimdi bu ihaneti yaşatan kişiden, bakın bu zaten tılsım kartıdır. Hani yavaş ilerler ama sağlam köklü bir tekliftir. Ve burada da hayat ağacıyla birbirini doğruladı. İkisi aynı şey, aynı enerji. Köklü, sağlam bir ilişki, böyle temeli oluşturulmuş sağlam bir ilişki, bir teklif bekliyorsunuz karşı taraftan. Bunu aşk hayatınız için söylüyorum. İş hayatınız için de aynı şey. Eğer işinizi kaybettiyseniz yine bir ihanet sonucu kaybetmişsiniz. Belki oradaki rakipleriniz, dediğim gibi demin de kıskançlıktan da bahsetmiştim. Ee, bir takım oyunlar yapıldı size, işinizi kaybettiniz belki. Ve yine siz işten yana bu sefer bir teklif bekliyorsunuz. Somut bir teklif bekliyorsunuz. Köklü ve sağlam bir iş istiyorsunuz. Böyle temeli sağlam bir iş istiyorsunuz. Ama dediğim gibi şu ara yapabileceğiniz bir şey yok. Böyle bekliyorsunuz yani bu fırsat size gelsin diye. Siz şu durumdasınız demiştim. Ulaşılmaz görünüyorsunuz gerçekten de. Ulaşılmaz görünüyorsunuz. Konfor alanınızda sanki, yani karşı taraf olan yansımanızı anlatıyorum. Böyle olmayabilirsiniz içinizde. Ee, uzak enerjiler çalıştırıyorsunuz. Ee, ama kendi hayatınızda mutlu, sağlıklı ve huzurlu görünüyorsunuz. Karşı tarafa yansıttığınız enerji bu arkadaşlar. Ve burada bir şefkat var. Ee, sizin bu görünüşünüzün altında aslında bu soğuk ulaşılmaz görünüşünüzün altında aslında büyük bir şefkat barındırıyorsunuz siz. Yani kalbiniz aslında sizin şefkat dolu, sevgi dolu. Ama siz şu enerjiyi yansıtıyorsunuz karşı tarafa. Ve bakın burada eliniz kolunuz bağlıydı ve kabullenmiştiniz ya, neden kabullendi acaba diye düşündüm. Hani bunun kadersel bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz diye düşündüm ki doğru da çıktı. Bakın son kart yıldız kartı arkadaşlar. Yıldız kartı da bir şans kartıdır. E, kadersel olarak şanslı zamanlamadır. Evet, siz bunu bekliyorsunuz. Bu teklifi geleceğinden eminsiniz. Daha zamanı var diyorsunuz. Daha hemen hemen gelmez. Niye? Neden hemen gelmez? Çünkü kadersel olarak şanslı zamanlamanın gerçekleşmesi gerekiyor. Yani onun bir zamanı var. Bunu belirleyen kader, işte ilahi güç, her neye inanıyorsanız artık ona göre değerlendirin. E, bu dileğim o zaman gerçekleşecek. Yani ben bu fırsatı yakalayacağım diyorsunuz. İş de olabilir, dediğim gibi aşk da olabilir arkadaşlar. Şu andaki enerjiniz sizin bu.
Yani o üzgün, çok yoksun, çok bitkin enerjinizden çıkmışsınız. Daha ee, ne denir? Aklı selim, daha mantık enerjisine geçmişsiniz. E, duygularınızı katmadan ve diyorsunuz ki bu düzelecek zaten, bunun bir kadersel zamanı var ama şimdi değil, şu anda ben de hiçbir şey yapamam diyorsunuz ve kabullenmişsiniz. Bunun kadersel bir süreç olduğunu kabullenmişsiniz. Evet, köklü bir ilişki ya da köklü sağlam bir iş isteğiniz var. Şu anki enerjiniz ki zaten ağacın ruhuyla da hayat ağacı geldi burada da, bakın ikisi beraber aynı şeylerdir arkadaşlar, aşağı yukarı aynı şeyleri anlatır. Sizin şu andaki haliniz bu ki şu da şu tılsım dokuzlusu da aynı şekilde böyle köklü, sağlam, oturaklı bir hayatı ifade eder. Görüntünüz şu anda bu. Peki o zaman şöyle yapalım. Gele-, anın enerjisinde böylesiniz ama bakalım gelecekte sizi neler bekliyor, değil mi? Bir de ona bakalım. Havada kalmasın. Siz zaten anın enerjisinde nasıl olduğunuzu biliyorsunuzdur. E, uyumlandıysanız bu anlattıklarımla, anın enerjisi size uyuyorsa o zaman geleceği de izlemeye şu anda benimle devam edin. Olası gelecek diyorum arkadaşlar. Olası gelecekte sizi neler bekliyor? Bakalım o beklediğiniz yıldız, o şans, o kadersel zamanlama yakında gelecek mi size? İstedikleriniz olacak mı? Bir bakalım. Çok uzak süreçlere bakmıyorum arkadaşlar. Böyle on on beş günlük süreçlere bakıyorum ben. Ee, o yüzden sık sık da on on beş günde bir tekrarlıyorum bu tip açılımları. Kısa süreçlere bakıyoruz. Ha, bir de videolarım aksini belirtmediğim sürece zamansız zamanadır. Ne zaman rast gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Bunu en başta söyleyecektim, unuttum. Ee, ne zaman rast gelirseniz o zaman izleyin. E, demek ki o zaman izlemeniz gerekiyor. O zamana denk geliyorsunuz. Sizin kadersel zamanlamanız odur. Bu videoları izlemek için. Peki, düştün madem alalım. Evet, bakalım. Eh, bunları da açık koymasaydım iyiydi. Neyse, şunu kapatalım. Teker teker açmak istiyorum.
Peki gelecek enerjisinde siz, beni dinleyen taraf nasılsınız? Bir sessizlik dönemi, bir içine kapanma dönemi, bir düşünme, bir yargıya varma dönemi. Oo, hem de hem de hem değnek kraliçesi hem kupa kraliçesi. Yani hem tutkunuzla hem sevginizle bir beklemeye geçiyorsunuz arkadaşlar. Önce karşı tarafla iletişim hiç kurmuyor olabilirsiniz. Ketum enerjilerdesiniz. Duygularınızı saklıyorsunuz. İletişim yok ve bu süreçte de bir inzivaya çekiliyorsunuz. Gelecekte e, oturup düşünüyorsunuz, enine boyuna düşünüyorsunuz siz bu olayı. Yani belki de sevginizi tartıyorsunuz. Ben öyle anladım. Duygularınızı tartıyorsunuz. Hani mantıktan çok böyle oturup hani ben onu gerçekten istiyor muyum? Ya işte ya da bu o işi gerçekten istiyor muyum da diyebilirsiniz. Biraz burada aşk açılımı gibi çıkmış ama yine de işe ve aşka göre anlatmaya devam edeceğim ben. Siz kendinize göre alın. Neye göre dinliyorsanız. Yani burada böyle duygularını bulma, kendini bulma, bir yön bulma, bir yön çizme yaşayacaksınız gelecekte. Ondan sonra sizin merkezinize bir değnek kraliçesi oturuyor. Yani değnek kraliçesi nedir? Tutkulu, ateşli bir kadındır. Siz erkek de olabilirsiniz. Erkek olarak alın arkadaşlar. Fark etmez. Bunlar enerji, cinsiyetleri yok. Tutkuludur, ateşlidir, e, hareketlidir, canlıdır, sosyaldir. Mesela şu ermiş enerjisi inziva dedim değil mi? İçine kapanıyor. Siz o düşünce döneminden çıkıp hayata karışıyorsunuz arkadaşlar. Canlı, faal, aktif, e, becerikli, böyle cabbar, tuttuğunu koparan ve tutku dolu bir kadın oluyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kalbinizdeki sevginizi de keşfediyorsunuz bu dönemde ama bunu saklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi içimizdeki sevgiyi ifade eder ama sevgisini ifade etmez ikisi de. Yani sevgiyi anlatır, öyle söyleyeyim. Kalpte büyük sevgi vardır fakat her ikisi de saklar sevgisini. Karşı tarafa sunamaz. Sizde de bu var. Sevginizi içinde saklayarak bir bekleyişe geçiyorsunuz gelecekte ama diyorsunuz ki yani o bana gelecek zaten ya, ben biliyorum, yani bilerek bekliyorsunuz burada. Güvendiğiniz bir şeyler var. Yani böyle. Şimdi siz kalp acınız varsa arkadaşlar bu kalp acınızı kalbinize gömerek sosyal hayata karışıyorsunuz, onu söyleyeyim. Böyle arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz, işte bir dönem görüşmeyeceksiniz, içinize kapanacaksınız ama sonra diyorsunuz ki bu aşk ilişkilerini bir süre ben bir bastırayım, bir kalbime gömeyim duygularımı. Çünkü zaten kadersel zamanlamayı bekleyeceğiz ki burada da onu bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık kendi hayatıma biraz bakayım. O deminki durgun durağan enerjiden çıkıyorsunuz.
Ve e, arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz, işte dışarı çıkıyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, aktifleşiyorsunuz gibi. Yani gelecekte bunu yapacaksınız arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz, belki de kendinizi oyalamak için, vakit geçirmek için yapıyorsunuz. Çünkü o zaferin geleceğini zaten biliyorsunuz siz, bilerek bekliyorsunuz. Hani kendimi üzmenin anlamı yok diyorsunuz. Peki bakalım şimdi. Evet, burada dosta düşmana karşı içinizi, duygularınızı sakladığınız bir dönem. Bakın şimdi dedim ya kadersel zamanı bekliyorsunuz diye. Burada ermiş kartıyla içinize kapandığınızda, hani kendi yolunuzu aradığınızda da diyorsunuz ki o zamanda. Şimdi demediyseniz de gelecekte, yakın bir gelecekte bunu söyleyeceksiniz. Ya bu kadersel bir şey, bunu kaderin bize yaşattığı bir şey diyeceksiniz siz arkadaşlar. Böyle bir içine kapanma dönemi var. Ondan sonra bir değnek kraliçesine dönüşüyorsunuz işte. Bunun kadersel olduğunu anlayıp bir değnek kraliçesine dönüşüyorsunuz. Ve e, değnek kraliçesi de neydi? Hareketli, e, arkadaş canlısı biri. Fakat bakın burada bekleme enerjisi dedim ya, burada basiretsizlik çalıştırıyorsunuz. Sizin şu iletişiminiz, şu sosyalleşmeniz kendi aile çevrenizde, arkadaş çevrenizde. Karşı tarafa bunu asla yansıtmıyorsunuz. Ona durağan enerjidesiniz ve bir basiretsiz gibi görünüyorsunuz. Yani hareketsiz görünüyorsunuz. Ve siz bakın şu ermiş döneminde de kendinizin aslında e, çok güzel, hoş bir kadın olduğunu yosma kartıyla, yosma güzel kadın demek arkadaşlar, anlamı budur. Yanlış anlaşılma olmasın. E, çok güzel, hoş, böyle sevilmeye değer bir kadın olduğunuzu fark ediyorsunuz kendinizin ve sevgi dolu bir kadın olduğunu da keşfediyorsunuz. Belki tutkularınızı da keşfediyorsunuz. Yani o aklınızdaki kişiye tutkuyla bağlı olduğunuzu düşünüp hafif bir utanç da yaşayabilirsiniz. Çünkü siz naif bir kadınsınız aslında. Yani duygularını çok belli etmeyen bir kadınsınız. Hani bu şeyi keşfetmek, içinizdeki ateşi, tutkuyu keşfetmek de sizi biraz utandıracak olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi iş hayatına dair dinliyorsanız arkadaşlar yine düşmanlık kartı çıktı burada. Siz düşmanlara ketum, dostlara sevecen. Bu aşk hayatı içinde olur, iş hayatı içinde olur. Ee, davranacaksınız. Kendinize bir yön seçiyorsunuz, bir hedef, yani nasıl davranacağınıza karar veriyorsunuz artık. Geçmişte kararsızdınız, eliniz kolunuz bağlıydı. Siz artık böyle ne yöne gitmek istediğinize karar veriyorsunuz. Ve bir takım yalanlar, dürüst olmayan bazı durumları da keşfedeceksiniz. Bu e, içine kapanma döneminde, bu içine kapanma da kadersel bir şey. Bunu yaşamanız gerekiyor arkadaşlar. İçinize kapanıp bir şeyleri düşünüp enine boyuna tartmanız gerekiyor sizin. Ya da bazı yalanları keşfetmeniz gerekiyor. Belki daha önce farkına varamadınız. Yine işte olur, aşkta olur. Siz kendi neye göre dinliyorsanız ona göre alın. Ee, siz bir çabaya gireceksiniz bakın.
Ya o istediğiniz işi elde etmek için ya da e, sevgilinize, eski ayrıldığınız sevgilinize kavuşmak için. Tamam, iletişim kurmayacaksınız, onunla uzak ama mesela kendinizi böyle sosyal medyada onunla hiç ilgisi yokmuş gibi fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla buluşup kahkahalı resimler koyabilirsiniz. Ne bileyim, şarkılar paylaşabilirsiniz. Öyle bir moda geçeceksiniz siz. Yani ona ufak ufak belki mesajlar da göndereceksiniz alttan alta. Ee, bunun için mücadele edeceksiniz. Yani bu ilişki için bir şeyler yapmalıyım, artık bu eli kolu bağlı enerjisinden çıkmalıyım diyeceksiniz. Dediğim gibi çok arkadaş canlısı ve çok sosyal olacaksınız. Ve bu sosyalliğinizi de mesela sosyal medyada çok paylaşacaksınız. Fotoğraflar, resimler. Yani böyle bir çabaya girdiğiniz için de alttan alta da bir utanç hissedeceksiniz arkadaşlar. Hani yapmasam ben bunu diye. Çünkü siz dediğim gibi naif bir insansınız aslında böyle. Naif dediğim yani kibarsınız, naziksiniz, e, duygusalsınız, e, belki sanata çok düşkünsünüz. Öyle bir e, insansınız siz. Bunları yapmak size biraz ayıp gelecek ama bir çaba da göstermem gerekiyor açıkçası diyorsunuz yani. Sonra e, bu dönemde mesela e, bir şeyleri hayatınızdan da çıkarmaya karar verecek olabilirsiniz. Baktınız karşıdan bir işaret gelmiyor mesela, hiçbir hareket gelmiyor karşı taraftan. Belki de onu çıkaracaksınız hayatınızdan. Ya da o çok istediğiniz iş olmuyor bir türlü. Belki de onu ondan vazgeçeceksiniz, başka bir işe yöneleceksiniz. Ama burada ne yaparsanız şundan dolayı yapacaksınız. Siz kendi değerinizi fark edeceksiniz arkadaşlar. Kendi güzelliğinizi, kendi değerinizi, kendi ulaşılmazlığınızı, ne kadar kıymetli olduğunuzu bunu keşfediyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki ben kimlere nelere değer vermişim yani. Hiç hak etmedikleri değerleri vermişim. Bunları ben artık görmeyeceğim, görmezden geleceğim, işte görüşmeyeceğim, hayatımdan çıkaracağım diye bir karar alıyorsunuz. Ve ondan sonra yine bir basiretsizlik işte kartı var. Burada bekliyorsunuz. Evet, zafer gelecek biliyorsunuz. Hayalleriniz var sizin. Bu işle ilgili de olabilir, eski sevgiliyle de ilgili olabilir ya da beklediğiniz biriyle ilgili olabilir. Ama siz sadece işte şu dediğim gibi böyle faal, aktif görünüp mesela sosyal medyada sadece böyle bekleme enerjisine geçip hani karşıdan bir hareket bekleyecek gibi görünüyorsunuz. Gelecek on gün içinde arkadaşlar. İstiyor musunuz? Evet, istiyorsunuz. Belki de diyorsunuz artık bir seçim yapmalıyım. Yani onu istememeliyim, onu düşünmemeliyim, başka yola gitmeliyim belki de diyorsunuz ama burada ona tam karar veremiyorsunuz şu on günlük süreçte arkadaşlar.
Bu basiretsizlik, bu hareketsizlik devam ediyor. Bekleme enerjisi. Ama tek fark nedir? Ee, şu andan tek farkı siz kendinizi o hareketsizlik eyleminden çıkarıyorsunuz. İşte dediğim gibi bir sosyalleşiyorsunuz, topluma karışıyorsunuz, arkadaşlarınızla görüşmeye başlıyorsunuz, ailenizle sıcak ilişkiler kuruyorsunuz. Peki bakalım Rumi ne söyler sizin için gelecekte? Rumi'cim söyler misin? Beni dinleyen tarafa. Ne söylemek istersin gelecek için? Üç kart alayım senden. Neler bekliyor onu gelecekte? Yakın gelecekten bahsediyoruz tabii. <clears throat> Kadehlerin onlusu, dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Bir kere bir kupa onlusu çıktı arkadaşlar. Bir eğlence kartı, bir tamamlanma kartı, bir mutluluk kartı. Yerine göre evlilik kartıdır ama sizin açılımınızda bunu görmediğim için kartın bu anlamını e, söylemeyeceğim. Bir eğlenme, bir mutlu olma, bir kutlama kartı. Şimdi ben size dedim ya, burada kendinizi böyle sosyalleştireceksiniz, işte topluma karışacaksınız, arkadaşlarınızla görüşeceksiniz, e, <clears throat> bol bol fotoğraf paylaşacaksınız, hani böyle canlı ve tutkulu olacaksınız. İşte Rumi de onu söylüyor. Bunu yapacak diyor. Peki onu yaptıktan sonra ne yapacak Rumi'ciğim? Kadehlerin sekizlisi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Bu bir e, gidiş kartı, bir uzaklaşma kartı. Belki de o sizi üzen durumlardan ya da kişilerden ya da iş yerinden uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir uzaklaşma enerjisi olacak. Ee, daha sonra ne olacak? Yani bu zihnen de uzaklaşma olabilir. Çünkü sizi ben burada böyle zihninizi arkadaşlarınızla oyalarken gördüm. Ee, hani kafanızdan o düşünceleri uzak tutma bir süreliğine de olsa. Öyle düşünüyorum bu kartı. Çünkü diğer açılımla bu şekilde bağdaşıyor. Kılıç üçlüsü, Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Kılıç üçlüsü de e, üzüntüleri ifade eder arkadaşlar. Yani siz şimdi şu on günlük süreç içinde ne kadar çabalarsanız çabalayın, karşı taraftan bir hareket gelmeyecek gibi görünüyor. Zaten şurada da böyle bekleme enerjisinde görünüyordunuz. on gün için maalesef bir hareket yok. Siz böyle arkadaşlarınızla eğlenmeye, işte kendinizi oyalamaya, kendinizi mutlu etmeye devam edin. Çünkü sizin de anladığınız gibi bu kadersel bir süreç, daha henüz bu on gün içinde bunun zamanı gelmemiş arkadaşlar. Yani bu süreç, bu döngü henüz daha tamamlanmıyor. Siz e, dönem dönem böyle inişli çıkışlı duygular yaşıyorsunuz bu ilişkiyle ilgili. Dönem dönem çok tutku yaklaşıyorsunuz, dönem dönem uzaklaşıyorsunuz. İşte bu önümüzdeki on gün içinde de bir uzaklaşma enerjisine gireceksiniz. Karşı taraftan bir hareket gelmeyince ve bir üzüntü de olacak tabii bu sizin için. Çünkü bir takım çabalara gireceksiniz siz. Söylemiştim şurada da. E, direkt gerek sosyal medyadan olabilir demiştim. E, belki aynı ortamlara girebiliyorsanız hani böyle kalabalık gruplarla bir arada bulunmak olabilir. Aynı masada oturmak olabilir. Ama e, bir türlü bir hareket gelmeyecek karşıdan şu on gün içinde. Ve bu da sizi biraz üzecek görünüyor maalesef arkadaşlar. Ama dünkü aklınızdaki kişinin anın enerjisini merak ediyorsanız ona da dün bakmıştım. Hani gelecekte de ne yapacak, sizinle ilgili düşünce ve duyguları nelerdir diye bak, diye açılım yapmıştım. E, merak ediyorsanız onun bu olaya nasıl baktığını dünkü videomda lütfen izleyin. İkisi birbirini tamamlayan videolar arkadaşlar. Yani bu on gün için öyle büyük sıkıntılar, üzüntüler yok ama bir kavuşma da görünmüyor. Tabii on gün sonra tekrar bakacağız. Biliyorsunuz enerjiler değişiyor. Kişilerin düşünceleri, duyguları da değişiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Yine beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.